Selam dostlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Windows'ta yüklü olan bütün uygulamaları nasıl göreceğimizi göstereceğim. Birçok arkadaş demiş ki bilgisayarımdan denetim masasına geçerim ya da işte direkt denetim masasına açarım. Program kaldıra tıkladığım zaman zaten burada hepsi gözüküyor demişler. Burada gözükmeyip ama bilgisayarın kendi sistemine ait olan programlar ve kaldır dediğinizde burada gözükmeyip ama bilgisayarda hala kalkmamış olan uygulamalar da olabilir arkadaşlar. O sebeple ilk yapmamız gereken başlata basıyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz dostlar. Çalıştırı tıkladık. Bakın bu bir önceki videodan kalma çerezlerin şeyiydi. Buraya şunu yazıyoruz arkadaşlar. Shell iki nokta üst üste apps folder. Burayı da şöyle açıklayalım. Shell uygulaması üzerinden bütün uygulamalar, yani app uygulama, apps bütün uygulamalar, folder, bu da bunun klasörü demek. Buraya tamam dediğiniz zaman şu şekilde applications diye, uygulamalar diye her şey önünüze çıkacak. Bakın adım kaydedici, Anaconda PowerShell, Android Studio, işte yok yok yani benim bilgisayarımda, ama denetim masasına girdiğim zaman bunların çoğu yok. Mesela Dev Home, iTunes hakkında, mesela iTunes hakkında ben buradan silebilirim. Kullanmıyorum. Dosya konumunu aç diyorum hemen. Hakkında kısmını silebilirim. iTunes kalsın. Onu kullanıyorum. Mesela IDM Help. Dosya konumu. Yani buradan IDM'nin başlatta help kutusunun gözükmesine gerek yok. Bakalım başka ne var? Evet, gördüğünüz gibi bütün her şeyi burada olduğu gibi görebiliyorsunuz dostlar. Sanırım kullanmadığım çok bir şey çıkmadı benimkinde. Hepsi bu kadar. Mesela WinRAR'ın yardımı da silinse olur. Burayı bir F5 diyelim. Evet, çoğu gitti bakın. Evet dostlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.